Rüzgar okşar yüzünü ama sen rüzgara dokunamazsın.
Güneş değer tenine ama sen güneşe uzanamazsın.
İhtişamlı bir aşığın gözünde karsın. Gözlerimden avuçlarıma sen tümüyle yarsın. Şiirlerin endamına, şairlerin kervanına, bu aşığın feryadına sen tümüyle yarsın.
Hiçbir aşkın öyküsünde bedbaht olunmaz. Hiçbir tanrı mutlu iken aşktan korunmaz. Hiçbir kral ayakta iken kılıçlar sokulmaz. Hiçbir kadın sarayda iken sürgüne konulmaz.
Cemaline şükret kadın, bu senin güzelliğin. Ehl-i aşkı yollarında sade sana özelliğim. Gözlerinin mehtabına pür dikkat bakıyorum. Ömrümün misafirisin, tebessümüne özendiğim.
Hayatın ikramısın, ikramların hazinesi. Odamdayım yanımda kokun ve müzik sesi. Çok mühim değil aslında şarkılarımın bilinmesi. On cihana bedel kadın bir şairin sevilmesi.
Ebedi yalnızlık karşısında nur yüzün. Kadınlar mutluluksa şiirlerse bir hüzün. Gönlümün sıcaklığı korkusudur bir güzün. On sekiz bin alem için hükmederdi nur yüzün.
Kadın sen mutluluksun, içimdeki fırtına. Kirpiğinin endamına dar geldi bu rıhtıma. Dış cephesi aşk kokan bir dertler aldı sırtıma. Hepsi feda oldu kadın sen kokan bir tılsıma.
Kadın sen her şeyimsin, güzellik yükümsün. Yıllanmış duygularıma on asırlık hükümsün. Ağlatmayan şarkılarım şimdi yüzüne tükürsün. Veremedim şu satırlarım şimdi yüzüne sürülsün.
Senin bu nur yüzün cennetinin öncesi. Dudaklarınla aydınlattın sen batan bu kör denizi. Umutlarımı aydınlattın, alem oldun yetmedi de. En kötü gün bugünse eğer kadın bugün bitmedi de. Yokluğun var karşımda ve gel ve buna alıştır.
Alışık değil insanoğlu yeryüzünde cennete. Yokluğunla bir cehennem en gizemli barıştır. Gel gönlüme cenk eyle, bitsin şu hasretim. Hala seninle duruyor kadın on beş yılın kasveti. Bu aşkta yaşlandım, başımda kasketim. Gel başlat bari, çok uzattık hasreti.